Son yıllarda köpek balıklarının kanser tedavisinde faydalı olabileceği iddiaları gündeme geldi. Adana'nın Yumurtalık ilçesinde yakalanan 4,5 metre uzunluğundaki köpek balığının kanser hastalarına ücretsiz dağıtılması bu tartışmayı yeniden alevlendirdi. Ancak köpek balıklarının gerçekten kansere karşı etkili olup olmadığı konusunda bilimsel bir kanıt bulunmuyor. Tıbbi onkoloji uzmanı doçent doktor Abdullah Sakin, köpek balığının kanserden korunmaya yardımcı olabileceğine dair kesin bir bilimsel sonuç olmadığını belirtti. Köpek balığı kıkırdağının kanser tedavisinde kullanılması araştırıldı ama çelişkili veriler elde edildi. Maalesef bilimsel kanıtlar köpek balığı kıkırdağı takviyelerinin insanlarda kanser için etkili bir tedavi olduğu iddialarını desteklemiyor, dedi. Doçent Doktor Sakin, gelişmiş ülkelerdeki kanser hastalarının %80'inin alternatif tedavileri araştırdığını ve köpek balığı kıkırdağı kullandığını belirtti. Ancak 1998 ve 2005 yıllarında yapılan araştırmalar, köpek balığı kıkırdağının kanser üzerinde yararlı bir etkisi olmadığını gösterdi. Doçent Doktor Sakin, köpek balığı kıkırdağının yan etkilerine dikkat çekti. En sık bildirilen yan etkiler arasında bulantı, tat değişiklikleri, yorgunluk, ateş ve baş dönmesi yer alıyor. Ayrıca yüksek kalsiyum içeriği nedeniyle böbrek ve kalp hastalığı olanların dikkatli olması gerekiyor. Köpek balıklarının kansere karşı bağışıklığı olduğu iddiası da doğru değil. Nadir de olsa kanser görülebiliyor.